Saraya vardıklarında, atlar kaleye öyle bir giriş yaptılar ki büyük hızla gelen atların ayak sesleri tüm kaleyi gök gürültüsü gibi çınlattı. Askerlerin panik hali, tozu dumana katarak yaralı genci aceleyle attan indirmeleriyle daha da büyüdü. Birbirlerine bağırıyorlardı. Hemen hekime, çabuk! Yaralar ölümcüldü. Genç hemen bir odaya yatırıldı, hekimler aceleyle getirildi. Saat akşam olmuştu. Kalede bu koşuşturmanın sebebini kimse anlayamıyordu. Sesleri duyan kraliçe, kalabalığın olduğu yere doğru geliyordu. Kalbinde anlamını bilemediği bir ağrı vardı. General, kraliçesini görür görmez önünde diz çökerek saygısını sundu ve yüksek sesle, "Müjde kraliçem, kayıp veliahtımız bulundu." Kraliçe o anda gözyaşlarıyla, "Oğlum," diyerek yaralı gencin yanına geldi. Çünkü o bir anneydi. Yıllarca kayıp oğlunun acısıyla perişan olmuştu. Onu gördüğü anda tanımıştı. Doğum lekesi ve kraliyet mührü gözleri önündeydi. Fakat heyecana dayanamayan yorgun kalbi bayıldı. Bu sırada hekimler tedaviyi bitirmişti. Başları öne eğik, sessizce bekliyorlardı. General öfkeyle bağırdı, "Ne bakıyorsunuz, bir şey söyleyin." Hekimlerden biri titreyerek konuştu. "Şövalyem, yaraları çok ağır. Yaşaması mucize. Biz elimizden geleni yaptık, artık bekleyeceğiz." Herkes üzgündü. General dizlerinin üzerine çöktü, gözleri yaşla doldu. Onu görenler de diz çökerek dua etmeye başladılar. Tam o sırada ölüm döşeğinde olan kral sesleri duydu. Hizmetkarlarına bakarak kısık bir sesle, "Ne oluyor?" diye sordu. Yanına gelen genç prenses babasının elini tutarak fısıldadı. "Baba, kardeşim, oğlunuz bulundu. Kayıp veliaht geri döndü." Kralın gözlerinden yaşlar süzüldü. Konuşacak hali yoktu ama mutluydu. O an huzurla gözlerini kapadı. Kral ruhunu teslim etmişti. Kale koridorlarında yankılanan çığlıklarla, "Kral öldü," sesleri yükseldi. Yas ilan edildi. Kralın ölüm haberi tüm krallığa yayıldı. Katedralin çanları gün boyu çaldı. Sarayda büyük bir cenaze töreni hazırlanıyordu. Krallığın asaletini simgeleyen altın işlemeli tabut ihtişamla süslendi, etrafı yüzlerce mumla çevrildi. Kraliyet muhafızları, zırhlarının gürültüsüyle tabutun başında nöbet tutuyordu. Kısa sürede haber diğer ülke krallıklarına da ulaştırıldı. Bu büyük imparatorluğun kralı hayata gözlerini yummuştu ve tüm müttefikler, dost krallıklar, hatta rakipler bile cenazeye davet edilmişti. Gün geldiğinde katedralin dev kapıları açıldı. Salon, farklı ülkelerden gelen soylularla doldu. Herkes siyah giysiler içinde, sessiz adımlarla içeri giriyordu.